Gezegenimizin karanlık derinliklerinde, insanları büyüleyen ve dehşete düşüren doğal labirentler gizlidir. Bugün size, tam bir kabusa dönüşen iki tüyler ürpertici mağaracılık hikayesi anlatacağım. Bu gerçek hikayeler, dünyanın ne kadar korkunç bir düşman haline gelebileceğini size gösterecek. Her nefes alıp verişinizin bir mücadeleye dönüştü, çok dar bir geçitte sıkışıp kaldığınızı hayal edin. Vücudunuzun hareket etmediğini fark ettiğinizde yaşadığınız paniği hayal edin. İşte bizim kahramanlarımızın başına gelen tam olarak buydu. yirmi yedi Aralık iki bin üçte, iki eğitmen eşliğinde sekiz genç, Florida'daki Boy Scouts mağarasına doğru yola çıktı. Aralarında, cesaretlerini kanıtlamaya kararlı iki genç maceracı, on beş yaşındaki Michael Shero ve on altı yaşındaki Yavik Henderson da vardı. Yetişkin refakatçileri ölümcül bir karar aldı. Dışarıda kalmak. Kiloları nedeniyle dar geçitlerden geçemeyeceklerini iddia ettiler. Bu bahane çok pahalıya mal olacaktı. Mağara, yanıltıcı bir güvenlik ününe sahipti. Sağlam yapısı, ölümcül bir tuzağı gizliyordu. Koridorlar o kadar dardı ki, her adım işkenceye dönüşüyordu. Sadece dokuz el feneriyle donanmış olan çocuklar, öğle saatlerinde inişe geçtiler, yeraltı cehenneminin eşiğine adım attıklarından habersiz. Fahrenheit altmış yedi derece olan sıcaklık, sahte bir rahatlık hissi yaratıyordu. Bu sırada, rehberler bir kamp ateşi yakıyorlardı. Bu önemsiz hareket, korkunç bir hal alacaktı. Michael ve Henderson, baskıcı bir sessizlik içinde grubu yönlendiriyordu. Ne kadar ilerlerlerse, karanlık o kadar üzerlerine çöküyordu. Dar geçitler, klostrofobiyi artırarak her metreyi psikolojik bir işkenceye dönüştürüyordu. Bir saatlik keşiften sonra en korkunç bölüme ulaştılar. Saç tokası virajı. Bu geçit, bir kişinin zar zor geçebileceği kadar geniş, korkunç bir darboğaz oluşturuyordu. Geçit neredeyse yüz seksen derece kıvrılıyor ve korkunç bir kör nokta yaratıyordu.
Pürüzlü kireçtaşı duvarlar her taraftan daralıyordu.
Eğimli zemin, enkazla doluydu ve ilerlemeyi zorlaştırıyordu. Tavan o kadar alçaktı ki, vücutlarını doğal olmayan pozisyonlara sokmak zorunda kaldılar. Michael ilk olarak içeri girdi. Ardından Henderson. Henderson, keskin virajı almak için vücudunu bükmek zorunda kaldı. Aniden, düşünülemez bir şey oldu. Henderson hareketsiz kaldı. Ne ileri ne geri gidebiliyordu. Nefes alışı hızlandı ve korkunç gerçeklik onu vurdu. Tamamen sıkışmıştı. Michael ona yardım etmek için geriye doğru süründü. Keskin kireçtaşı duvarlar mücadele ederken derilerini sıyırıyordu. Sessizlik, panik içindeki nefes alıp verişler ve boğuk çığlıklarla yerini aldı.
Dar alan enerjilerini emiyor, her hareketi işkenceye dönüştürüyordu.
Henderson'un imkansız bir şekilde bükülmüş vücudu o kadar sıkışmıştı ki, keskin kenarlar kaburgalarına batarak dayanılmaz bir acı veriyordu. Bükülmüş uzuvları acımasız bir baskı uyguluyordu.
Sanki mağara onu canlı canlı ezip geçiyordu. Ilıman havaya rağmen, hareketsizlik ve buz gibi kireç taşıyla temas nedeniyle vücutları hızla ısınıyordu. Aniden en kötüsü oldu. Michael'ın görüşü bulanıklaştı. Hiçbir uyarı olmadan yere yığıldı. Vücudu duvarların üzerine çöktü. Henderson, arkadaşının bayıldığını fark edince paniğe kapıldı. Sıkışmış ve hareket edemeyen Henderson, yardım istemek için bağırmaktan başka bir şey yapamadı. Diğer çocuklar da kaosa kapıldı. Pillerin zayıflamasıyla fenerleri titremeye başladı.
Bazıları, yangının oksijeni tüketeceğine inanarak paniğe kapıldı.
Hemen dışarı çıkmaya karar verdiler. Arkadaşlarını tek başlarına kurtaramayacaklarını anladıklarında, onları terk edip yardım çağırmak zorunda kaldılar. Eğitmenler yangını hemen söndürdüler, yüzleri solmuştu. Bir saatten az bir süre içinde kurtarma ekipleri geldi. Deneyimli mağara kaşifleri, yüzleri gözyaşlarıyla ıslanmış halde birbirine sarılmış grubu buldu. Değerlendirmeler, oksijen seviyelerinin tehlikede olmadığını ortaya çıkardı. Panik, hayali bir tehlike yaratmıştı. Hava tamamen solunabilir durumdaydı. Ancak Michael ve Henderson hala hayati tehlike altındaydı. Kurtarma ekipleri özel aletlerle mağaraya girdi.
Kıvrıma ulaştıklarında manzara korkunçtu.
Henderson titriyordu. Cildi solgun ve terliydi.
Michael bilinçsiz yatıyordu.
Ilıman havaya rağmen hipotermi başlıyordu. Geçidi genişletmek için keski kullandılar. Her vuruşun sesi ürkütücü bir şekilde yankılandı. Henderson'u kurtarmak bir saatten fazla sürdü ve kurtarıldığında rahat bir nefes aldı. Yaklaşık iki saatlik çabadan sonra Michael'ı kurtardılar. Vücudu soğuktu. Dışarı çıktıklarında iki çocuk hemen hastaneye kaldırıldı. Hayattaydılar ama ciddi hipotermi geçirmişlerdi. Michael'ın bilinci yerine gelmesi bir gün sürdü. Ancak bu hikaye, bundan sonra olanlara kıyasla hiçbir şeydi. on bir Şubat bin dokuz yüz doksan sekiz, Tennessee ormanlarında dondurucu bir soğuk esiyordu.
Alan England ve arkadaşları, Weatherly Welly Mağara keşfi için hazırlanıyorlardı.
Giriş, korkunç bir zorluktu. Sadece yirmi üç santimetre genişliğinde bir yarık, bir virgül iki metre yükseklikte bir düşüşe açılıyordu. altmış üç yaşında ama grubun en küçüğü olan England, içeri girmeye gönüllü oldu. Vücudunu bükmeye başladı. Kaburgaları dar alanda sıkışıyordu. Her santimetre iniş, acımasız kaya ile bir savaştı. Giysileri nemli duvarlara yapışarak hızla ıslanıyordu. Yerçekiminin kolaylaştırdığı şey, aşılmaz bir engele dönüştü. England yukarı çıkmaya çalıştığında, yarık bir hapishaneye dönüştü. Kıvrıldı ve çekmeye çalıştı. Ancak ıslak giysileri cildine yapışmış halde her hareketi zorlaştırıyordu. Arkadaşları ipi çekerek ona yardım etmeye çalıştılar. Ancak her çekiş onu daha da aşağıya çekiyor gibiydi. Gücü azaldıkça keşif gezisi bir kabusa dönüştü.
Dondurucu soğuk ve kış havası, durumunu hipotermiyle mücadeleye dönüştürdü. England kontrolsüz bir şekilde titriyordu. Dar alan nefes almasını bile zorlaştırıyordu. Acı tarif edilemezdi. Zihni o kadar kolay kayıp düştüğü anı tekrar tekrar yaşıyordu. Beş saatlik esaretin ardından England pes etti ve yardım çağırdı. Mağara kurtarma ekibi iki saat sonra geldi ve onu kritik durumda, cildi soluk, vücudu titreyerek buldu. Kurtarma ekibi, ona daha fazla zarar vermeden onu çıkarmak için karmaşık bir palanga sistemi kurdu.
Her sekiz A C I Verisi Derecede Yavaştı, England dişlerini sıkarken soğuk kaya vücuduna batıyordu.
Sonunda, bir saatlik çabadan sonra, England yaralı ama hayatta olarak yarıkta ortaya çıktı. Bu deneyim ona unutulmaz bir ders verdi. Bazen iniş sırasında mümkün görünen şeyler, dönüşte ölümcül bir tuzağa dönüşebilir.